İç içe sonsuz köklerde toplama, çıkarma, çarpma ve bölmeyi kısaca görelim arkadaşlar. Eğer bu sayı ardışık iki sayının çarpımı şeklinde yazılıyorsa, yani buradaki gibi on iki sayısını üç çarpı dört şeklinde yazabiliyorsak arkadaşlar ve toplamı soruluyorsa bize bu sayılardan büyük olanı sonucu verecektir. Eğer farkı soruluyorsa arkadaşlar bu sayılardan küçük olanı sonucu verecektir. Çarpmada ise arkadaşlar kökü yazıyorum ve kökün derecesi burada iki verilmiş. Kökün derecesinin bir eksiği ve kökün içerisindeki sayı. Buradan kökten kurtulmuş oluyoruz. on iki olarak cevap bulunuyor. Burada da arkadaşlar bölmede ise kökün derecesinin bir fazlası ve kökün içerisindeki sayı. Burada ise arkadaşlar üçüncü dereceden kök on iki olarak bulmuş oluyoruz. Eğer arkadaşlar şurada ikinci dereceden kök değil de atıyorum mesela üçüncü dereceden kök verilmiş olsaydı arkadaşlar ne yapacaktık yine? Kökün derecesi üçtü. bir eksiğini çıkarttığımızda ikinci dereceden kök on iki olarak bulunmuş olacaktı. Burada ise arkadaşlar üçüncü derece olduğunda sonuç ne olacak arkadaşlar? üçe bir eklediğimde dördüncü dereceden kök on iki olarak bulmuş olacağım.